Hocam ya ne yapacağız şimdi?
Vallahi Hilmi Hocam. <laughs> Siz ne isterseniz onu yapacağız. Ha, takipçilerimiz de burada. Ondan sonra evet arkadaşlar, Profesör Doktor Hilmi Apak'la birlikteyiz. Evet, takipçilerimle buluşacağım demiştim. Çok değerli bir takipçim. Türkiye'nin önde gelen profesörlerinden değerli büyüğümüz Hilmi abimiz. Bana abi deyin diyor. Maç yapacağız şimdi, bakalım nasıl geçecek. Yenmese bari.
Şimdi anladığım kadarıyla hocam benim rütbemi profesörlükten doçentliğe indirecek, öyle gözüküyor.
Alacağız, alacağız.
<laughs> Ama cesaretim yerinde, merak etmeyin çocuklar.
Alacağız arkadaşlar. Evet hocam.
Bir dakika yalnız böyle olmaz. Ya bakalım şöyle bir.
Öyle mi? Renkleri şey yapacağız diyorsunuz hocam.
Tabii yapacağız. Bu işin raconu bu değil mi?
Tamam. Hocam ben beyaz içerim her zaman. Gördüğünüz gibi. <laughs> Siyah mı olduk? Tamam, tatlıyı çevirelim.
Tamam. Tamam.
Süper. Tatlımızın modeli ne İlgen hocam? Evet arkadaşlar.
Kendi imalatımız. Kendi imalatımız.
Öyle mi? Şu an arkadaşlar Yeni Satranç'tayız.
Evet.
Perpa Ticaret Merkezi'nde Yeni Satranç. Türkiye'nin satranç ekipmanlarını alabileceğiniz bir numaralı merkez. İlgen de burada. Eğilirse. <laughs> Evet, sevgili İlgen Osman, Yeni Satranç'ın patronu diyelim.
Eyvallah.
<laughs> Evet, DGT biliyorsunuz. DGT firmasının da Türkiye, evet, distribütörü diyebiliriz yani en büyük ayağı, Türkiye'deki en büyük ayağı.
Distribütörü diyebiliriz. Evet.
Çok özel satranç takımları var. Hep bana soruyorsunuz arkadaşlar. Bu ahşap takımları nereden ediniyorsunuz diye. Yeni Satranç, güvenle alışveriş yapabileceğiniz, gelip bakabileceğiniz, yerinde görebileceğiniz ürünleri var. Bir numaralı ürünler. Buradan temin edin. Başka adres gitmeyin. Satranç Dünyam'dan gelirlerse, geldik derlerse de ufak bir indirim.
Artık.
Tabii ki.
Yani yapılır.
<laughs>
Hani ufak %50. <laughs>
Bir sonraki canlı yayında da hediyeler verelim yine.
Tamam. Tamam, harika.
Evet.
Çok teşekkürler.
Hocamı da yıpratma.
Yıpratmayacağım. Hiç merak etme.
Yıpratma.
Evet hocam.
Yok olmaz öyle. Hile yok.
Başlıyoruz. Başlıyoruz. Başarılar hocam.
Hadi başarılar.
Başarılar.
Başarı sizinle olsun hocam. <laughs> Benim ihtiyacım yok.
Şimdi
<laughs> Süper.
notasyonu yapacağım.
Tamam. Notasyon tutun. Aklınıza takılan yerlerde sorarsınız hocam. Buyurun. Hocam yapmayın hocam.
Bekliyorsun. Ya, ya!
Yapmayın hocam. <laughs> Sakın yapmayın hocam.
Hadi bakalım abi.
Allah Allah.
<laughs> Evet.
Bu neydi hocam? Neydi?
Belçika mıydı?
Larsen opening miydi acaba? Yok, o Larsen buydu galiba. Bu neydi hocam? Değiş.
Öğrenmiştim, unuttum. <laughs> Bu atın gelmesini engelleyen bir hareket.
Hocam yapmayın bana böyle şeyler. Ama saatinize basmayı unutmayın hocam.
Evet. Ah, bastım.
Evet. Şimdi hocam böyle bir hamle geldiği zaman rakipten ne yapacaksınız? Merkezi alacaksınız ama bunun bir teorisi var. Hani merkezi bırakıyor. Ama biz yine de merkezi alacağız. Hani ben bu şekilde alayım merkezi. Evet.
Evet. Saati de arada basın hocam. Affetmem vallahi.
Unutmuşum ya bunları.
Ama hocam ben bunu sürdüğümde bunu almayı da tehdit ediyordum. Yani bunun teorisinde bu değil de fille buraya gelip siz de buna basmanız lazım karşılıklı olarak.
Ha, tamam. Biraz, arkadaşlar biraz heyecanlıyım.
Evet.
Tabii ki bildiğim bir açılış değil.
Hiç merak etmeyin hocam.
Diğerlerini çok iyi bilirim.
Evet.
Evet. Şimdi onu alacaksa o zaman ne yapacağız?
Fili gelip siz de hocam karşı saldırı yapmanız lazım. Yoksa alırım yani, affetmem biliyorsunuz arkadaşlar.
Tabii ki.
Saate de basın hocam.
<laughs> Ha dur bir dakika yazamadım.
Tamam yazın.
Bir B4 E5.
B4. E5 hocam.
Bu tarihi çünkü bu 100 sene sonra diyecekler bunu işte meşhur meşhur hocalarımızdan
Fil B2. Evet. Fil B2. Hocam aslında yazmanız gerekiyor. Ben size çıkartırım bunu. Çıkartırım, gönderirim.
olsun ben, ama el yazısıyla olsun.
Tamam, el yazısıyla olsun.
Hatıra bu. Çok önemli bir hatıra.
Tamam, imzamızı atarız oraya.
Tabii ki.
Hocam ben merkez piyonuyla kanat piyonu değişmeyeceğim. Kusura bakmayın. Atı da çıkmak istemiyorum. Piyon sürüşü var. Ben D6 yapacağım. Hani biraz pasif ama oynayacağız yani. Ne yapalım?
Keyfime bakacağım diyorsun.
Profesör Doktor Hilmi Apak.
Evet, evet.
<laughs> Evet.
Yani bildiğimiz sulara gideceğiz ama evet.
Hemen eliniz saate gidecek. Evet. Hamle saat hocam. Hamle saat. Biz de gelişim yapacağız. Bakın hamle hocam saat.
Evet, bunları hatırlayacağız elbet.
Hatırlayacaksınız hocam. Hamle saat hocam. Saat sonra.
Ha!
Evet. D3 yaptınız. Şu aşamada bir tehlike yok. O yüzden ben gelişime devam ediyorum. Filmi çıkıyorum. Tatlı da çok güzelmiş yalnız. Evet.
Evet gerçekten.
Rengi de çok güzel. Hoşuma gitti. Hoşuma gitti.
Bizim zamanımızda sadece muşambadan bir şey vardı.
Vallahi evet hocam ya.
Evet.
Şimdi ya oynaması bile keyif yani.
Fil E7.
Evet. Hocam izninizle cappuccino'mdan.
Cappuccino.
<laughs> Hocam, evet arkadaşlar, cappuccino.
<laughs> Evet arkadaşlar. Bu akşam bir değişiklik yaptık. İnce belli kahve yerine cappuccino diyebiliyoruz.
Evet arkadaşlar, cappuccino'muzu içiyoruz.
Yalnız zaman ilerliyor. Beni böyle zamanla yeneceğini düşünüyorsan yanılıyorsun.
Evet hocam, bu Kızılderili numarasıydı. <laughs> Evet.
Evet.
Evet, Kızılderili numarasıyla hocamızı 30 saniyesini aldı.
Evet.
Hocam saate basın ha.
Bastım.
Bir de oynadığınız elle basmanız lazım. Bu davranışı tabii biz öğrencimize hep söylüyoruz.
Öyle mi? Ha, o zaman. Ama şimdi artistik pozisyonlardan <laughs> dolayı sol el biliyorsun.
Evet. Evet. Evet.
Evet.
Hocam hop rokumu yaparım. Keyfime bakarım diyor o. Süreler kafa kafaya arkadaşlar.
Ne zaman bastın saate?
İşte hamlemi yaptım. Elim direkt saate gitti hocam.
Bastı. Ha, ben görmedim bile.
Bizde otomatik hocam. Otomatik pilot devrede.
Evet.
Hemen saate. Bravo, harikasınız. Süper.
Filinizi fianchetto çıktınız. Hocam siz çok fazla benim videolarımı izlemişsiniz. Double fianchetto.
Tabii.
Vay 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 vay.
Zaten sadece seni izliyorum. <laughs>
<laughs> Hocam zaten yani ben kıskanırım, onu söyleyeyim. Onu söyleyeyim, ben kıskanırım. Benden başkasını izlemek yok. Şimdi ben atı buraya çıkmak istiyorum ama hocam sizin bu B5 hamleniz çok rahatsızlık verici.
Evet, çık.
O yüzden ben şöyle bir karar alıyorum. C6 yapıyorum. Sonra atımı buradan çıkacağım. Belki fili dışarı atacağım.
Evet.
Hani bunlar öngörülü oynuyoruz. Ya bakalım neler olacak. Evet.
Evet, şimdi birazcık düşünmeye başlayayım.
Tabii düşünmeye başlama vaktiniz geldi.
Şimdi rok olabilir. Gelişimi devam edebiliriz. Atı oradan oraya gelirsen taktiğim seni sıkıştırmaktı. Evet, oradan atını gelebilir misin? Oradan bir H5 hamlesi olabilir mi? Onlara bakıyorum. Filin önünü kapatmayayım. Gelişim atı gelirsem buradan C piyonunu kapatmış olurum.
Bravo. Çoğu kişi hocam bu C piyonun fonksiyonunu, işlevini unutuyor. Atı buraya koyuyor. Orta düzeydekilerin unutmaması lazım. Yani şu piyonun merkez mücadelesinde yeri var arkadaşlar.
Evet.
C piyonlarını ihmal etmeyin. Karışma. Karışma.
Şimdi bir şah alış var mı? Şah deyiş var mı? Yok diyemiyoruz. Alış var mı? Önemli bir şey yok.
Evet, henüz daha pişmedi konu.
Tehdit yok.
Evet.
Daha açılımı tamamlamadım.
Evet.
Ben bir rok yapayım.
Evet. Rokunuzu yapın hocam.
Keyif. Rokumu yaparım. <laughs> Hocamın deyişiyle keyfime bakarım arkadaşlar.
Bakacaksınız hocam. Bravo. Vallahi öğrendiniz vallahi hocam. Şu an korkuyorum ben. Şu an korkuyorum. Öyle bir söz var ya. Sizi her oyunda yenerim diyor. Sadece bana kurallarını öğretin diyor. Kurallarını öğretin. Yenemeyeceğim oyun yoktu. Öyle birisi var. Evet.
Alfa 1.
<laughs> Şimdi Alpha Zero hocam.
Neydi o Google'ın oyunu? Alfa 0.
Siz de Alpha 1 olun, fark etmez. Hocam böyle fazla ilerlemiş piyonlar arkadaşlar. A piyonuyla baskı kurmak çok tercih edilir. Bunun temel nedeni ise kalenin dikeyinin açılacak olması hocam. Hani o yüzden ben bu hamleyi yapıyorum. Hani kusura bakmayın. <laughs> Hani bildiğimizden yoksa hani.
Şimdi orayı açmak işime gelmez. Fianchetto filmi. Şimdi onu alırsan piyonuma gelirsem oradan bu fil var. Bu fili uzaklaştırabiliyor musun? Uzaklaştıramıyorsun. Ben taktiğimi devam etsem onu korumak yerine başka bir şey yapabilir miyim? Evet.
Çok güzel hocam, düşüne konuyorsunuz.
Geldi oyun ama hocam var karşımda.
<laughs> Adeta satranç oynuyorsunuz.
<laughs> Aa, evet. Şimdi filleri de böyle açacağız ama ben açarsam buradan vezirimin önü açılacak. Gel hadi ben de.
Yok, doğru karar, doğru karar.
Evet.
Bence doğru kararlardan biri bence. Evet. Yani Ben şimdi alırsam en son... Evet, güzel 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 hocam. Güzel. Ben yine de... Yo, ben ne yapacağım biliyor musunuz? Hilmi hocam size söyleyeyim. Şimdi buradaki bu alışverişe biz gerilim noktası diyoruz. Ve gerilimi korumak
Önemli.
çoğu zaman evet yani avantaj sağlıyor. Hani buradaki gerilimi ben bozmak istemiyorum. Orayla birazcık uğraşarak size yanlış kararlar verdirtmeye, belki pasif bir karar, belki geleceği kötü bir karar verdirtmeye çalışacağım. Bu da önemli arkadaşlar.
Evet.
Gerilimin korunma ilkesi. Yani.
Şimdi hocam bunu sürmemi istiyor.
Ya.
Evet.
Ya.
Bunu sürersem filmin önü kapanacak.
Bravo hocam. Hocam valla düşündüğünden de evet kapsamlı ele alıyorsunuz.
Şimdi tabii öğrenmişsin değil mi hocam?
Bravo. Valla harika.
Evet.
<laughs> Valla süpersiniz.
Çalışıyorum. <laughs> Vallahi hocam bütün programlarını bekliyorum. Dört gözle.
Çok sağ olun Hilmi hocam.
Artık ne zaman tatile çıkacağınızı falan bize haber vereceksiniz, tamam mı? Bütün izleyiciler olarak.
Valla
<laughs> Diyeceğiz hocam tatilde, biz ona göre rahatlayacağız. Siz yokken çünkü bilmiyorduk nereye gittiniz.
ben tatildeyken bile aklım hep şeyde de işte internet bağlantısına güvenemediğim için bir de biraz tempolu geçiyor günler. İşte oraya git, buraya git, işte oraya in falan diye. Anca hocam. Ama gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani aramızdaki ilişki aile sıcaklığında böyle sizlerle bir araya gelmek, değerli dostlar edinmek inanın çok mutlu ediyor beni. Yoksa ben değerli hocamı nerede görecektim de tanıyacaktım da sohbet edecektim, maç yapacaktım. Konuşuyorum ki dikkatini dağıtayım diye. <laughs> Süper ya.
Evet, şimdi şu anda bir sorunum yok. Çünkü aldığın zaman ben alıyorum. Sen aldığın zaman ben senin kaleni alabiliyorum.
Evet doğru. Aslında bir açmaz var.
Evet.
Çok güzel yakaladınız hocam.
Evet. O yüzden ben gelişmeme devam edeyim.
Bravo, bravo, vallahi bravo.
Şimdi şurada bir koridor var. O koridoru gördük arkadaşlar. Bunu sürersem bunu alıyorum. Burada yapabileceğim bir şey yok. Atın gelmesi buraya mümkün değil. Şimdi senin zayıf noktalarına bakıyorum. Evet. Tabii hoca olduğun için zayıfın olamaz senin yani. Öyle.
Yok öyle bir şey yok. Yani biz kendimizden güçlüyle oynarken de rakibimizin yaptığı hesapta hata ararız hocam.
Evet.
Yani insanoğlu hatayı etkileyen çok etken var. Gününüzde değilsiniz, kafanıza bir şey takmışsınızdır, maça sinirli girmişsinizdir, hırs yapmışsınızdır. Yani duygular da etkiliyor arkadaşlar.
Şimdi ben şimdi atımı şuraya yerleştirsem nasıl olur diye düşünüyorum.
Evet. Biraz tempo arttırmanız lazım. 4 dakikaya 7 dakika.
Arttırdım.
Doğru yaptınız çünkü burada bir açmaz var. Benim tehdidim şu an hayali bir tehdit ama potansiyeli var. Nasıl ki potansiyeli var? Ben şimdi filmi oynadığımda, bakın Hilmi Hocam bunu takip yapmanız lazım. Hani ben bunu alamıyorum ya kale boşta.
Evet.
Ama ben şimdi mesela fili oynadığım zaman vezir kaleyi koruyor. Onu fark etmeniz lazım.
Tabii.
Bu ne demek oluyor? Demek ki buradaki fikrin çalışmama nedenlerini takip etmeniz lazım.
Takip etmemiz lazım.
Evet. Bu çok önemli. Ben şimdi filmi şurada değil, burada kullanmayı tercih ediyorum.
Evet. Şimdi tabii ki.
Burayı beğenmedim. E4 vardı. Şimdi burasını istiyorum Hilmi Hocam.
Evet, orayı istiyorsun. Anladım. Anladım. Ben at oraya geldiğim için vezir de oraya gelemiyorum. Fakat ben bir tehdit bulmam lazım bu duruma. Ki evet, oradan kovalarsam oradan gidecek tabii ki.
Evet.
Bir geri giderse orada tehdit devam edecek. Bir işime yaramaz. Ona oradan belki atı alırsa ben bu atla buraya gelirim. Veziri de oraya gelirim. Bir şunu yapacağım.
Güzel düşündünüz. Tamam. Direkt saate basın hocam.
Hop.
Harika.
Pardon.
Sorun yok. Alışacaksınız. Sorun yok.
Görmedi, görmedi.
<laughs> Zaten yüz yüze oynarken mesela online'da kalanların bu davranışları da birazcık köreliyor.
<laughs> Evet.
Onu söyleyeyim. Bu ahenk daha güzel değil mi hocam?
Yani ya muhteşem 3 boyutlu.
Dokunmak, şey yapmak, üç boyutlu.
Yani gerçekten
Hissediyorsun. Yani ne kadar nezih ya. Ne kadar nezih değil mi?
yani çok güzel gerçekten.
Hocam. Vallahi.
Çok keyifli.
Bu hamleniz güzel bu arada. Bravo. Bravo. Çok güzel. Çok güzel. Vallahi oynuyorsunuz. Oynuyorsunuz hocam. Gelsem. Vallahi güzel ya. Ben bu fili F5'e gelmeyeceğim. E4 var. Buraya gelmeyeceğim. At G5 var. Yani biraz garip ama buraya geleceğim ve B4 ile ilgili sorunu tekrar gündeme getireceğim. Bakalım o sorunu siz nasıl çözeceksiniz?
Veririm, kurtulurum.
Olabilir, olabilir.
<laughs>
Yani bir piyon kaybetmemek için oyunun kaybedildiği senaryolar vardır.
Evet.
Öyle derler hatta. Bir piyon kaybetmemek için oyunu kaybetmişsin derler. Ama işte hesaplayın.
Şimdi şurada bir zayıf nokta gördüm.
Evet tamam.
Bunu sürdüğüm zaman bunu alırsam ben de o zayıf noktaya gidebilirim. Ama nasıl? Burada bir at var önünde. O atı nasıl ortadan kaldıracağız?
Tabii. Orada bir zaman probleminiz var.
Evet. Şimdi onu şöyle yapabiliriz. Biz de şuradan gidelim o zaman.
Wow, karşı saldırı. Saati basmayı unutmayın hocam.
Dur, sağ elle basacağım.
Karşı saldırı. Tabii.
Kendimi seniorlar turnuvasına hazırlıyorum. Bak, notasyon ve 3 boyutlu.
Vallahi evet, evet, evet kesinlikle. Evet kesinlikle.
Evet.
Kesinlikle hocam. Çok güzel bir pratik. Şimdi şöyle, benim burada hazır tehdidim var. Siz karşı tehdit yarattınız. Ben bu tehdidi şöyle çözümleyeceğim. Böyle çözümleyeceğim. Sonra B4'teki piyonu alacağım hocam.
Evet.
Nereden ne çıkarttık gördünüz mü? Evet. Şimdi ben bu B4'ü alacağım izninizle. Siz kaçırmayın hamleleri. D4'e ben E D4 aldım. Yani E çarpı D4, at çarpı D4. Sonra hocam A çarpı B4. Evet, arkada da arkadaşlar televizyonda benim eski videolarım açık. Oraya da sizi gezdireceğim, göstereceğim. Bir tane piyonunu aldım. Gerilim artıyor. Evet.
Bir dakika. Gerilim, madem gerilim diyorsun. Gerilim diyorsun. Şimdi sana bir gerilim yaratayım ben de sen gör.
Şimdi onu oradan sürersem, bırakırsam onu koruyacaksın. Ben onu alacağım, mecbur alacağım tabii.
Tamam.
Aldım.
Hocam güzel, harikasınız. Vallahi şimdi bedava taş var. Hani almadan önce de son bir kez bir bakmanız lazım. Bir problem var mı diye. Çünkü force hamleler var. Alacağım. Kaleyi alabilir Hilmi hocam. Böyle geleceğim. Bir problem görmüyorum. O yüzden bu piyonu izninizle alıyorum hocam. Hani kusura bakmayın hocam. Hani sizi kıracağıma hani piyonu kırdım.
Olmadı ama
Kusura bakmayın. Kusura bakmayın. <laughs>
şimdi güzel. Şimdi o atı bakalım.
Süper ya.
O atı orada istemiyorum. Ama nereye yollayacağım? Şimdi başka bir tehdit görebilir miyiz? Bakabilir miyiz? Oradan ona, oradan ona. Peki ona koruyacak bir taş var mı? O fil oraya bakıyor. Peki. Şimdi şöyle bir dakika.
Hocam saate basın. Evet, harika.
Zaten yenilirsem diyeceğim ki bu <laughs> basmayı unuttum onun için.
<laughs> Evet, galiba zaman azalıyor hocam.
<laughs>
Yani ben karışmam. Evet.
Evet.
Şimdi ben bir piyon öndeyim ama oyuna direkt etkisi yok. Hani biraz daha kalkındırmam lazım vaziyeti. Ne yapsam diye düşünüyorum. Atınızın etki alanına bakıyorum. Kısıtlamaya çalışacağım sizin taşlarınızı. Öyle söyleyeyim ben size. Konumu nasıl kalkındırabilirimin telaşı içerisindeyim. Halen burada değişim var. Şöyle bir şey yapacağım ben Hilmi Hocam. Önce kalenizi alacağım. Bakalım siz burada yanlış bir karar verecek misiniz?
Karar. Karar vezirle
Atla aldınız. Tamam. Güzel. Saati unutmayın hocam. Atla almanız, fille alsanız belki daha iyiydi. File olumsuz etkisi olmazdı onun ama atla almanızın olumsuz etkisi var ve şah geliyor.
Bir adet şah geldi.
Şah geliyor.
Bahçe satrancımızın olduğunu da vurgulayalım lütfen.
İlgen Osman Bey, bahçe satrancı. Evet. Okullar, çeşitli kurumlar.
Öyle görünmez hocam.
Evet, bunu aşağıda tuslakla gözükür.
Böyle.
Arkadaşlar, bahçe satrancı ekipmanları da var. Ne ararsanız var. Ne ararsanız var. Satranç saatleri, satranç takımları, taşınabilir setler, promosyon ürünler veya sizin aklınıza bir şey geldi, onu söyleyin. Onu bile hani temin eder. İlgen Osman öyle bir girişimci dostumuz, kardeşimiz. Zaten kazanan bu kupayı alacak. <laughs> Süper. Harika.
Evet. Ben de tüm ekipmanlarımı zaten buradan temin ediyorum arkadaşlar. Hilmi Hocam siz de herhalde. Yanlış adres.
Tabii yok.
Değil mi?
Kafasını karıştırıyor, kataküllüye getiriyor.
Aa hocam bir dakika. Hocam ne oluyor? Hocam ha, sıra bende.
Aldım ya. Sen sıra sende.
Bir dakika. Aa böyle bir şey olamaz.
Evet, bu sefer kendini
Evet.
<laughs> Taktik devam.
Tonga'ya düşürdü. Hocam çay.
<laughs>
Eyvallah.
Allah'ım ya inanamıyorum ya. Evet. Sıra bende. Bir dakika ne oluyor? İnanılır gibi değil. O zaman ben burada ne yapacağım? Ben bayağı dağıldım hocam ya. Böyle numaralar yapma bana hocam.
Buyurun.
Hiç alışık değilim. Ben ne yapacağım biliyor musun hocam? Her zaman sahip olduğum taşları nasıl daha da güçlendirebilirim telaşındayım.
Buyurun. Buyurun.
Yani çok şey bakıyorum ama vezirimin şuradaki karesi fonksiyonel geldi bana. Dikkatimi çekti, oynayacağım. Biraz da koptum şimdi. Onu bir oynayayım bakayım ben. <laughs> Evet.
Tamam. Bunun gidebileceği yerler şimdi
Bir şey söyleyeceğim.
Evet, o potansiyele bakmanız lazım hocam.
Bana aynı görüşmeyi bu 6. yapışınız. Bir daha beni bu konuyla ilgili aramayın.
bir.
Ya da numarayı engelleyeceğim. Rica ederim.
Şimdi onu oradan kovmak kolay.
Hı.
Evet.
Şöyle yaparım gider.
Evet, gayet mantıklı. Ben belki de hata yaptım hocam. Saat basmayı unutmayın. 2 dakikanız kaldı. Ben belki de hata yaptım. İşte konsantrasyon bu yüzden önemli diyoruz hocam. Yani konsantrasyon, neyin konsantrasyonu?
Bunu bildiğim için seni konuşturuyorum zaten.
<laughs> Hocam yani lütfen yani hocam.
<laughs> Evet.
Allah'ım. Ya vezire yer bakıyorum. Vezire yer bakıyorum. Vezire enteresan bir yer buldum.
Buyurun. İyi senden.
Hocam veziri ben bu tarafa transfer ediyorum.
Bak.
Hani niyetimi de ufaktan.
Anlamışsındır diyorsun.
<laughs> Hani ufak ufak kral. Oo. Hocam kralla oynarken dikkat etmeniz lazım. Vallahi
Bu hamle senin hamlendi hocam.
Yok abi, birazdan yatıracağım 30 para yatıracağım.
doğru ama şimdi burada bir problem var. Atla buradan şah çekme hamlem var benim hocam.
O nasıl düşmüş?
Ona bir bakacağım ben şimdi.
Tamam, ben hallediyorum.
Fedalı olanaklar.
Kredi taksisini de var zaten.
Ama işe yaramıyor.
Sizde bir kredi taksisi falan da var
Şah çeksem kaçarsınız, sonra atı istiyorsunuz. Bir işe yaramıyor.
Halledeceğim birazdan.
Ama yine dikkat etmeniz lazım. Ne olur ne olmaz. Şimdi ben ne yapabilirim diye bakıyorum. Şah çeksek, onu uğraşsak. Benim de 2 dakikam kaldı hocam. Süreler de eşitlendi. Hocam lütfen. <laughs> Hastanız olurum lütfen. <laughs> Evet hocam. Hocam ben bazı videolarımda ayakta tedavi ederim falan diyorum. <laughs> Hocam yani sizin yanınızda onu diyemeyeceğim şimdi. Hocam kendimi çok çok kötü hissediyorum ben. Bir dakika olmadı bu. Bir dakika. Nasıl yapacağız? Hocam çok konsantre olmayın ama böyle.
Geliyor.
<laughs>
Geliyor.
Hocam kırmızı şah. İnanamıyorum. Hazırlıklı gelmişsiniz. Hocam ben atımı buraya koyacağım. Koyacağım ve tehlikeli şeyler planlayacağım. 2 dakika süreniz var. Aman diyeyim, dikkatli oynayın.
Atı orayı planladım da. Yani buraya geldim bayağı bir.
Yalnız ben hakikaten performansımdan memnun değilim şu an.
Bir şekilde kandıracağız hocam sizi.
Beni kandıracağım da ben şimdi oradaki vezirle nasıl uğraşabilirim diye bakıyorum. O gelirse fil var. Şimdi öncelikle bir seni bu vezirle değişmeye mecbur mu etsem?
Vallahi evet. Bu hamle korktuğum hamleydi açıkçası. Şimdi bakalım ne yapacağız. Allah. Vallahi bravo.
Ben yazmayayım öyle, sen de alırım sonra.
Yok yazma hocam, ben size veririm. Evet, işler karıştı burada. Güzel hamle yaptınız hocam. Çünkü ben saldırı planlıyorum. Veziri değişmek sizin işinize gelir. Ben değişmek istemiyorum aslında. Şah çeksem kaçacaksınız. Oradan feda düşünüyorum.
Yani Çanakkale'ye kadar geldi bu vezir, valla alıp almam lazım.
Vallahi geldik vallahi. Aa, bir şey buldum ama. Bir şey buldum ama. Gerçekten bir şey buldum galiba. Ama işe yaramayacak. Yaramayacak ama ben bunu bir oynayayım. Ben bunu bir oynayayım. Yalnız hatalı da olabilir. Bir dakika. Hatalı, hatalı, hatalı.
Alırım.
Hatalı. Hatalı, bir dakika. Evet. Hatalı. Evet. Sok. Sok. Hocam alacağım ben. Evet. Allah, tempoyu arttırdı. <laughs> Tempo arttırdı.
Vezirini alırım. <laughs>
Allah. Hocam yapmayın. Ne yapacağız?
Aa, bir dakika.
Tabii.
Hocam sen son dakikaların adamısın.
Aa! 5 saniye ekleme var hocam. 10 artı 5, 10 artı 5 zaman, 10 artı 5 zaman temposu oynuyoruz arkadaşlar.
5.
Vallahi boğazım düğümlendi.
Oraya gelir. Al hadi.
Evet. Evet, birer dakikamız var.
Saldır Hilmi.
Bir piyon öndeyim ama yetmeyecek galiba. Dur bakalım. Kandırmamız lazım. 50 saniyem var. Hocam. Hocam. Yakalarım hocam. Yakalarım. Yakalarım, affetmem. <laughs> Allah, o da mı var?
Yakala hadi. <laughs>
Bir dakika ama ben at alınca kaleyi de istiyorum hocam. Bir dakika, aldım. Atı aldınız. Kaleyi aldım. Fili aldınız.
At alacağım nereden biliyorsun?
Nasıl? Hocam atı alırım. Üsküdar'ı da geçerim. 35 saniye.
Belliydi zaten. At alacağım belliydi. Hadi al bakalım o zaman atı.
Tamam. Kaleyi de alıyorum. Tamam. Kaçmam lazım. Yani sizin güçlenmeleriniz var, evet.
Şamlarım var mı?
Ha, yok, bunu alamazsınız hocam. Ben at alınca bunu koruyorum.
Evet.
Atla oynamanız lazım.
Nereye oynayacağız tabii, o problem. O tehdidin
Zaman baskısı yaratabilirsiniz belki üzerimde ama bundan sonrası biraz daha kolay oldu benim için. Kolay olacak yani.
şimdi burada onu tehditten kurtarayım önce şöyle yapalım.
Evet. Bunu alıp bunu koruyacağım. Sıkıntılı vaziyet hocam. Evet. Şunu alıyorum.
Bu atını iyi bir yere koymam lazım öncelikle.
Evet, atın geleceğini parlatmak zor.
Yani o zaman ne yapacağız? Böyle gideceğiz.
Evet. Hocam. Ah, beraberlik teklif ediyorum.
<laughs> Beraber Gerçekten.
Bak bak. <laughs> Vallahi.
Bir dakika, olmaz.
İyi düşünün. Bak 20 saniyem var. Beraber teklif ediyorum hocam.
Aa, çok iyi. Şimdi ama diyecekler ki hoca olduğu için torpil yap.
Ben karışmam. Ben beraber teklif ediyorum.
Nasıl yapılıyor burada şimdi beraber tekliflerinde nasıl yapmak gerekiyor? Yani
Hocam 5 saniye, 4 saniye. Bir tane hamle yapayım. Şimdi şöyle, ben şimdi beraber teklif ediyorum. Siz, yani elimi havada tutmam gerekmiyor benim. Usul zaten şeydir, biz hamlemizi yaparız, beraberlik deriz. Siz düşünürsünüz, ister cevap verirsiniz, ister cevap vermezsiniz ama hamle yaptığınız zaman reddetmiş olursunuz.
o zaman kabul edeyim, ben böyle buradan kaçar mı?
Tamam. Evet arkadaşlar.
Bak piyon gördün mü alacaksın.
Ve
Hoca sana beraberlik teklif ettiği zaman kabul edeceksin. <laughs>
<laughs> evet arkadaşlar, süper. Güzel bir maçtı hocam, renkli bir maçtı. B4'lü açılışlar her zaman zordur. Çünkü hiper modern açılışlardır. Yani merkezi bırakan, işi zorlaştıran birazcık.
Ya hocam
Biraz bu tarafa gelin hocam. Heh.
şimdi arkadaşlar da biliyor ki ben reticiyim.
Red. <laughs>
<laughs> Hepimiz retici olduk artık.
Hepimiz reddici olduk.
Şimdi retiyle girmek istemedim. Böyle kafama, aklıma böyle bir hamle geldi.
Tamam. Enteresan.
Girdim.
Hazırlanmışsınız hocam. Belli oldu yani orada.
Hazırlanmış mıyım? Hazırlansam yenilir miyim ya?
Süper.
Oo.
Yani hocam yani yenmek yenilmek sorun değil.
Ama tabii güzel, heyecanlı bir maçtı.
Evet, güzel maç.
Gerçekten de cappuccino'yu nasıl içtiğimi anlayamadım ya.
Cappuccino'muzu da içelim hocam. Cappuccino hocam.
Şöyle vallahi. <laughs>
<laughs>